Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Arkadaşlar bugün yolumuz bu taraflara düştü. Bu taraflara gelmişken şuraları falan biraz çekelim. Sonra geri döneriz, öbür tarafı çekeriz. Doğan 4 sitesi. Umut muydu arkadaş? Yorum yapmıştı. Kurbağalar falan var diye. Doğan 4 sitesi nerede? Bilmiyorum ama sahile yakın olabilir. Bakacağız bakalım. Burası Mehtap sitesi. Buradan dönelim şimdilik. Buradan dönelim. Bisikletten az da olsa biraz ses geliyor. Arka tekerleğin bilyesi dağılmış. İlk fırsatı yaptıracağız onu. Tık tık ses geliyor. Duymayın öyle ufak tefek sesleri. Siz şarkıya odaklanın. Marmara 18. Doğalgaz çalışması yapılmış buralarda belli. Kazılmış. Şarköy'de bu arada arkadaşlar yoğun bir şekilde doğalgaz çalışması var. Girdiğimiz birçok yerde ya da ilk defa geçtiğimiz yerlerde yeni de olsa çalışmaları görüyoruz. Bu bir yerde güzel. Duyduğuma göre bu yıl doğalgaz işi Şarköy'de bitirecekmiş. Görüyorsunuz. Öyle duydum. Yalan doğru bilmiyorum. Doğalgaz işi bu yaz bitecek diyorlar Şarköy'de.
Bu arada doğalgazdan bahsetmişken size küçük bir tavsiyede bulunayım. Eğer doğalgaz yaptırmayı düşünüyorsanız evinize, ben size Meva Mühendisliği tavsiye ederim. Barkın'ı. İhtiyacı olanlar varsa bana ulaşsınlar. Yani benim vesilemle de olsa güvenilip de yani bir şekilde ona iş yaptırabilirsiniz. Yaptıkları işin arkasında duruyorlar. Açtıkları yerleri de hepsini güzelce alçıyla kapatıyorlar. Tertemiz bir şekilde teslim ediyorlar. Amacım reklam yapmak değil fakat doğruyu söyleyeyim dedim yani. Çok efendim dürüst bir çocuk. İhtiyacı olan olursa seve seve yardımcı olurum o konuda. Evet. Oradan dönelim geriye doğru. Ne tarafa gidelim? Şeye doğru gidelim. Marmara 18-19 o taraflara gidelim bir. Bayağıdır gitmiyorduk. Doğan 5 sitesi burada. 4 nerede acaba? Bugünkü havanın enteresanlığı. Hava pırıl pırıl, çok güzel, güneşli. Fakat esinti de var. Esinti de var. Köpek koşuyor. Muhtemelen pırpırın arkasından koşuyor. İşte sokaklara da böyle maske atmasalar. Hepimiz bıktık, istemiyoruz ama mecbur kurallara uyuyoruz. Buraya da bir inşaat yapmışlar.
Az önce YouTube'da şeye baktım. Burayı da asfalt yapmışlar ama çökmüş. İstatistiklere baktım öyle bir. Videolarımızın, yüklemiş olduğumuz videolarımız %112 artmış. Öyle bir bildiri geldi. %112 artmış, tebrikler falan diye. Ondan sonra yine istatistiklere baktığımız zaman gördüğümüz bir şeyde %72, 100 kişiden 72 kişi kanalımıza abone olmadan videolarımızı izliyor. Videolarımızı izlenmesi güzel fakat kanalımıza abone olursanız seviniriz yani. Emeğe saygı. Sizler oturduğunuz yerden evinizi, sokağınızı, mahallenizi, özlediğiniz yerleri bazen de tesadüfen de olsa akrabalarınızı görüyorsunuz. Yani bu güzellikler size ulaşıyor. Burada bir emek var. O yüzden diyorum emeğe saygı. Kanalımıza abone olursanız gerçekten sevinirim. Kanalımızın sayısı çok ciddi bir şekilde artması gerekiyor. Yani Facebook'ta şarköy59 grubumuzda 18.000 falan takipçimiz var. O kadar söylememize rağmen, bu takipçilerimiz o kadar söylememize rağmen hala çoğu geçmiş değil. Erdinç Bey kolay gelsin. Erdinç Bey, daha önce bir akşam videosunu çekmiştim. Tesadüfen çekim yapmaya çıkmıştım. İzleyenler, hatırlayanlar bilir. Almanya'dan senin videolarını izledik, Türkiye'ye, Şarköy'e taşımaya karar verdik diyor adam. Az önce görmüş olduğunuz binayı inşaatını yapmaya başlamıştı ve yaptı, toparladı bayağı bir. Şarköy taşınmamıza sen sebep oldun diyor. Videoda da diyor zaten bunu. Geçmiş dönemde o sözlerini zaten videoda görebilirsiniz. Şurada yukarılara bir yere linkini bırakacağım sanırım. Oradan da videosunu izleyebilirsiniz. Yani videolarımızı gerçekten izleyip de etkilenip Şarköy'e taşınan ya da ev almayı düşünenler çok var. Yorum yazıyorlar, mesaj yazıyorlar bana. İşte bize ev bulabilir misin falan diye. Ya elimizden gelen bir şey varsa, yardımcı olabileceğimiz bir şey varsa yardım etmeye çalışırız her zaman.
Güller çok güzel açmış ya. Şurada biraz yavaşlamış şu gülleri biraz. Şöyle yavaş yavaş çekeyim. Evet. Çok güzel açmış ya. Meşhur Yağmur Market. Nereden meşhur derseniz adres tarifinde kullanılan bir market. Adam mesela şurada oturuyor. Ersen Konakları dese evini tarif edemeyecek. Yağmur Market'i biliyor mu diyor. Biliyorum. İşte Yağmur Market'e geçince hemen sağda ikinci ev. Üçüncü ev gibi. Bana da daha önce Yağmur Market'in oralardan tarif etmişlerdi. Kuçu kuçu. Marmara 18 arkadaşlar. Buralarda da çalışmalar yapılmış. Doğalgaz çalışması mı acaba? Evet, kutular konmuş. Doğalgaz çalışması yapılmış. Her siteye doğalgaz kutusu götürülmüş. Kolay gelsin. Usta hep çalışıyorsun ya.
Ne yapayım?
He? <laughs> Doğalgaz gelmiş galiba değil mi? Hayırlısı olsun, güle güle kullanın. Efe. Efe yorum yapmıştı Marmara 18 19 abi orada çeker misin diye. Marmara 19'dayız. Evet, doğalgazın geçtiği yerler belli zaten. Tümsek tümsek olmuş ama yine de Bu arada buraya gelmişken sahili çekelim. Sahilde deniz salyası var mı? Bir de onu gözlemleyelim. Sonra videomuzu bitirelim. Allah. Evet. Yaz aylarında, özellikle Temmuz, Ağustos aylarında burada bir yoğunluk oluyordu. Şu an Haziran'dayız. Şu güzelliklerde şu anda bir Allah'ın kulu yok. Kimseyi göremiyorum. Sanki buraya traktör girmiş, sürmüş. Böyle bir izlenim var. Evet. Arkadaşlar Marmara 19'un sahilindeyim şu anda. Deniz gördüğünüz gibi. Deniz salyası falan. Kendi fikrimi söyleyeyim size. Burada deniz salyasının durması bana göre imkansız. Bence deniz salyası akıntı olmayan, rüzgar almayan yerlerde birikir. Burada şu anda hem rüzgar var, hem dalga var. Dalgalar burada bence şey bırakmaz abi. Salya malya bırakmaz. Söker götürür. Bakın. Denizin dibinde taşları sayın. Evet. Şu anda denizin dibi o kadar berrak ve temiz. Pembe Köşk'ün az ilerisi Marmara 19. Bu videoyu burada bitiriyorum. Bir başka videoda yine inşallah yine birlikte olacağız. Video çekmeye tabi devam ediyorum bu arada. Ama çok uzun olmasın diye bu videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayalım lütfen. YouTube kanalımıza abone olun. Sağ altta abone ol butonuna dokunun yeterli. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.